Fiziksel, nörolojik, psikolojik ya da başka sebeplerle beslenmesi bozulup parenteral veya enteral beslenme desteğine ihtiyaç duyan kişiler palyatif bakım tedavisinden faydalanır.
Parenteral beslenme, normal yollarla beslenmesi sağlanmayan, gerekli olan besinlerin direkt ince bağırsak ya da mide yoluyla hastaya verilmesi anlamına gelmektedir. Enteral beslenme ise kişinin ihtiyaç duyduğu vitaminler, mineraller, tüm elektrolitler, yaşamsal olarak neye ihtiyaç duyuyorsa bu besinlerin, takviyelerin damar yoluyla verilmesi anlamına gelmektedir.
Palyatif bakım normal solunumu olmayan enfeksiyon, kas ve nörolojik hastalıklar nedeniyle solunumu bozulan ve mekanik ventilasyon destek cihazıyla solunumu sağlanan hastalara da uygulanır.
Enfekte yatak yarası olan, ostomi bölgelerinde sıkıntı, yara, sızıntı olan, idrar yolunda sıkıntı olan ve idrarını yapamayan, yatağa muhtaç, bakıma muhtaç hastalar da palyatif bakım desteği almaktadırlar.
Sağlık Bakanlığı'nca palyatif bakım verme konusunda tescil edilmiş Sağlık Bakanlığı'na bağlı yataklı sağlık tesisleri, tıp fakülteleri bulunan devlet üniversiteleri sağlık uygulama ve araştırma merkezleri ve tıp fakülteleri bulunan vakıf üniversiteleri sağlık uygulama ve araştırma merkezlerinden palyatif bakım alabilirsiniz.
Palyatif bakım yataklarının yetkilendirilmesi, tescillendirilmesi, ruhsatlandırılması işlemleri ve bu tedaviyi vermeye yetkili sağlık hizmet sunucularının denetlenmesi süreçleri tamamen Sağlık Bakanlığı'nın yetkisi dahilindedir. Sağlık Bakanlığı'na bağlı kamu hastaneleri, vakıf üniversite hastaneleri, kamu üniversite hastanelerinde bu tedaviler verilebilmektedir.
Bu kuruluşlardan alacağınız tedavi hizmet bedelleri Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanır.